Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte nikah işlemleri işte ya da evlilik işlemleri hakkında konuşacağız. Çünkü biz de ilk tarihi alacağımız dönemde neler yapılıyor, ne yapmak gerekiyor, hangi belgeler bir araştırmaya girmiştik. Ya da çevremizdeki evlenen insanlara soruyoruz, bir şey eksik kalır mı falan. İnsan telaşa düşüyor ister istemez. Ben de o yüzden bu süreçle ilgili bir video çekmek istedim. Hiç konuyu uzatmadan direkt konuya giriyorum. Öncelikle evliliğe <laughs> karar verdiğiniz takdirde aile hekiminize gitmeniz gerekiyor. Çünkü belediyelerde bir sağlık raporu istiyor aile hekiminden. Tabii sadece aile hekimi diyorum ama sağlık raporunu özel hastanelerden ya da devlet hastanelerinden de alabiliyorsunuz. Ama şöyle bir zorunluluk var. Eğer sağlık raporunu özel hastaneden alırsanız yine bunu mutlaka aile hekiminizin görmesi, onaylaması gerekiyor. O yüzden kesinlikle tercihiniz bence aile hekimi olsun. Zaten özel hastanelerde de bu işlemler için ayrı bir para ödemeniz gerekiyor. Sonuçta tahlil yapıyorlar ve SMA testinin fiyatı da düşük bir meblağ değil. Öyle 200-300 TL gibi bir tutar değil maalesef. Dediğim gibi ben önce aile hekimime randevu aldım. Zaten aile hekimlerinde sıra bulmak çok zor olmuyor. Hatta rica ederek işte bu durumunuzu belirterek çalışıyorsanız da şey yapabiliyorlar. Öncelikle de alabiliyorlar gerçekten. O konuda anlayışlı davranıyorlar. Ben de ve Sezai de biz sabahtan işte farklı aile hekimlerine gittik. Onun aile hekimi farklıydı, benimki farklıydı. Ve evlilik için sağlık raporu almak istediğimizi söyledik. Bunun için yaklaşık 3 ya da 4 tüp yanlış hatırlamıyorsam kan vermeniz gerekiyor. Doktor aç olup olmadığımı sordu. Kanı aç veriyorsunuz. Bu arada aç gitmek önemli. Boşuna tekrar gitmeyin. Bu şekilde 3-4 tüp kan veriyorsunuz. Sonuçlarınız da genelde ertesi gün çıkıyor ve ertesi gün doktor sizi tekrar görmek istiyor. Bu arada bir de akciğer filmi soruyor. Akciğer filmini de Verem Savaş dispanserlerinden çekiniyorsunuz. Bu arada akciğer filmini istediğiniz bir şehirde Verem Savaş dispanserinden çekinebilirsiniz. Biz mesela o dönem nişan için Tokat'taydık. Tokat'ta dedik hem küçük şehir, sıra azdır. O konuda avantajlıydık ve orada çekindik. Çok rahat bir şekilde sonucu da aynı günde aldık. Doktor bana eğer çekindiysen ertesi gün işte akciğer filminle birlikte gel dedi sonuçların çıktığında. Sonuçlarım çıktığında dediğim gibi ertesi gün ben gittim. Akciğer filmime baktı ve evlilik için herhangi bir sakıncalı hastalığım olmadığını belirten bir rapor verdi.
Bu raporla birlikte de belediyeye gidiyorsunuz. Bu arada SMA testi çok soruluyor. Yani ben araştırdığımda da kendim de bilmiyordum. SMA testini önce erkek kan vererek, yani onun kan vermesi gerekiyor. Eğer erkekte bir taşıyıcı durum yoksa kadının vermesi gerekmiyor. Bu arada nikah işlemlerini başlatabilmek için, yani belediyeye başvurduğunuz takdirde SMA testi sonucunu beklemenize gerek kalmıyor. Çünkü SMA testi yaklaşık 1-1,5 ayda çıkıyormuş. Bunu beklemeden başvurabiliyorsunuz. Dediğim gibi kadının da vermesi gerekmiyor. Nişanlım verdi ve ben vermedim SMA testi. Sonucuna göre de dediğim gibi taşıyıcıysanız kadın da veriyor. Erkek arkadaşınız ya da nişanlınız taşıyıcıysa dediğim gibi. Onun dışında neler yaptık? Dediğim gibi raporumuzu aldık. Bu arada raporu almadan önce aile hekimine de bir tane fotoğraf götürmeniz gerekiyor. Fotoğrafın biyometrik vesaire olmasına gerek yok. Son 6 ay içinde çekilmiş bir vesikalık fotoğrafınız olması yeterli. Ben yaklaşık 8 tane falan vesikalık fotoğraf çekmiştim. Çünkü 4 tane de belediye istiyor. Bazı belediyeler 3 de isteyebiliyormuş ama garanti olması için 4 idealdi. Ondan sonra biz raporumuzu aldık. Bir kimlik fotokopiniz ve kimliğinizle birlikte başvuruyorsunuz belediyenin nikahla ilgili birimine. Bu arada orada akciğer filmi gerekmiyor. Akciğer filmine sadece aile hekiminiz bakıyor. Oraya götürmenize gerek yok. Bu arada rapor 6 ay geçerli. Bu defterime bakıp duruyorum bir şey atlamamak için. 6 ay geçirirseniz ve tarih almazsanız tekrar bir sağlık raporu almanız gerekiyor. Sonra ikametgahınız, ikamet konusu da çok önemli. Şimdi önceden şöyle bir durum varmış. Eğer iki tarafta ikametgahı işte farklı şehirdeyse ve diyelim birimizin işte Adana, birimizin Tokat ve biz İstanbul'da nikah yapmak istiyoruz. Bunun için bir izin belgesi almak gerekiyormuş. Ama şu an öyle bir durum yok. Yani İçişleri Bakanlığı'nın sitesine kadar baktım ve artık bu durumun olmadığı belirtiliyor. Ama yine de bazı belediyeler isteniyor gibi de şeyler okudum. Bilmiyorum söylentimi artık kaldırıldı mı ama siz bence gitmeden önce eğer farklı ikametgahlardaysanız ve farklı bir ilde nikah kıyılacaksa bence nikahınızı kıydırmak istediğiniz belediyeyi aramanızda fayda var. Ve genelde ben de mesela kaç fotoğraf gerekiyor diye aramıştım. Cevap veriyorlar. Açacaklarını <laughs> düşünüyorum. Belgelerimizle birlikte gittik. Bize hangi tarih istediğimizi vesaire soruldu. Bu arada şöyle bir durum var arkadaşlar. Hafta içi ve hafta sonu nikah ücretleri farklı.
İstanbul için konuşuyorum. İstanbul'da hafta içi genelde 300 ile 500 arası ama hafta sonu bu fiyatlar 600 ve 800'e çıkıyor. Bence fazla para vermeye gerek yok ama tabii ki de gelen giden iş durumları, sonuçta hafta içi herkes çalışıyor, biz de çalışıyoruz ya da şehir dışından gelecek arkadaşlarımız var. Bunları düşünerek biz mecbur hafta sonu aldık ama eğer imkanınız varsa, hafta içi müsaitlik durumunuz varsa bence hafta içi de kıydırmak çok makul. Şöyle bir durum var. Tabii ki nikah memurları düğününüze de gelebiliyor. Bunun da ayrı bir ücreti var. Ben sormadım ama nikah dairesinde nikah 800 ise tabii o <laughs> biraz daha fazladır. Bu arada bazı belediyelerde de nikah dairesi alanlarında kokteyl gibi bir şey düzenleyebiliyormuşsunuz. Mesela Maltepe Belediyesi'ni sormuştuk biz Ümraniye'de. Orada öyle bir düzenleme vardı. Ama zaten iki düğün yapacağımız için ayrıca orada bir kokteyl düzenlemeye gerek yok. Zaten hafta sonu yaparsanız şöyle geçiyor. Hafta sonu tarih aldığınızda törenli diye geçiyor. Bu törenli de yani sizin nikahtan sonra bir bölüme alıyorlar. İşte orada tebrikleri kabul etme vesaire gibi bir durum oluyor. Fotoğraf çekilme gibi durumlar. Buna da törenli deniyor. Diğer bir konu da nikah dairesine gitmek için çiftlerin birlikte müracaatı şart. Yani birisi tek başına gidemiyor maalesef. İkinizin birlikte gitmesi gerekiyor. Tabii ki biriniz farklı şehirde olabilirsiniz ama bu durumda da gelemeyecek gibiyseniz mutlaka çiftlerden birinin diğerine vekalet vermesi gerekiyor. Başka türlü olmuyor. Online başvuru kesinlikle yok. Dediğim gibi yüz yüze gidiyoruz. Başka bir şey kaçırmayayım size. Online başvuru yok dedik. Giderken fotoğrafları götürüyoruz, kimliğimizi götürüyoruz, sağlık raporumuzu götürüyoruz. Şimdilik bunlar. Bu videonun sonra da bir video sonrası da biz neler yapmışız. Ben böyle o anları kısa kısa çekmiştim. Biz istediğimiz tarihe yer bulabildik bu arada. Bu arada şuna da değinmek istiyorum. Eğer özellikle istediğiniz bir tarih varsa mutlaka 2,5-3 ay önceden başvurun. Çünkü doluyor istediğiniz tarihler. Özellikle hafta sonu. Ve bizim özellikle istediğimiz bir tarih yoktu ama en azından şey diyorduk, düğünümüzden bir 2-3 hafta önce olsun. Yani maksimum 2 hafta önce olsun diyorduk. Çünkü memleketlere gidecektik düğün döneminden birkaç gün önce. O yüzden biz 3 ay önceden başvurduk ve istediğimiz tarihe yer bulabildik. Güzel tatlı telaşlar bunlar. Bu arada şeyi söylemek istiyorum. Ben şöyle bir defter edindim ve çok faydalı oluyor. Her şeyi yazıyorum. İşte neler yapmam gerektiğini sadece nikah döneminde değil, işte ne alınacak, ne yapılacak, hazırlık süreçleri, böyle aldığım şeylere tik koyuyorum, yaptığım şeylere tik koyuyorum, neler yapmam gerekiyor, şuraya ne ödedik, bunu ne yaptık, çok faydalı oluyor. Tavsiye ediyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yine kafanıza takılan bir şey varsa yorum olarak da sorabilirsiniz.
Şu an çok az abonem var. <laughs> Abonem var. Kim bana soru <laughs> sorsun diyeceğim de ileride izleyici arttıkça sorabilirsiniz. Çünkü araştırıp da söylerim de ya da bildiğim bir şey varsa mutlaka cevaplarım. Şimdi biz neler yapmışız hemen kısa 2-3 dakikada onlara bakalım. Kanalıma abone olup destek olursanız da çok sevinirim. Hoşçakalın. Arkadaşlar aldım raporumu. Şimdi bir eve gidiyorum. Sezai'yi bekleyeceğim. O geldikten sonra da hemen nikah dairesine gideceğiz. İnşallah istediğimiz tarih boştur. Biraz geciktik açıkçası çünkü gerçekten <laughs> 5 ay önceden falan alanlar var. Bizim az kaldı. İstanbul'da da istediğin tarihte yer bulmak zor olabiliyor. Öyle bakalım inşallah. Evet arkadaşlar, çok şükür istediğimiz tarihte yer bulabildik. Söyleyelim mi tarihi? Sürpriz mi olsun?
Söyle söyle.
<laughs> Tamam. 11 ya da 18 Haziran olacaktı. Çünkü 25 Haziran'da Tokat'ta kına, düğün vesaire olacak. Bir hafta öncesi belki biraz daha telaş olur dedik.
300 metre sonra sola dönün.
O yüzden 11'ini aldık. 11 Haziran'da. Öyle değişik bir duygu. Telaşlar. Allah isteyen herkese nasip etsin. Güzel olur inşallah.